O yüzden Photoshop'ta şimdi sorularınız var mı? Kasma sorunu nasıl çözülür? Photoshop'ta kasma sorununu en güzel çözeceğin yöntem şu. Düzenleye gelirsin, tercihler. Tercihlerde burada performansa gelirsin ilk önce. Performansta da diyor ki Photoshop kaç GB RAM'ini kullansın diyor. En fazla kaç RAM kullansın diyor. Ben diyorum ki bayağı kullan. 38 saçmalamış bu arada, benim 38 değil RAM'im. Neyse, bunu seçiyorsun. Grafik işlemcisini kullan diyorsun. Fazla RAM ve grafik işlemcisi verdikten sonra tamam diyorsun. Aslında tamam demesen de olur. Bir de çalışma diskleri var. Çalışma disklerine tıkladıktan sonra burada çalışma diski göstermen lazım. Sadece C'yi seçersen, bak sadece C tikliyse orada da işte 15 GB boş alan varsa kasar. Orada 50 GB, 60 GB boş alan olacak, çalışma diski ayarlayacaksın. Ha yok mu? O zaman ikinci bir disk olması lazım bilgisayarda. İkinci bir diski bağlayıp buradan çalışma diski olarak göndereceksin. O da ön bellek olarak çalıştırmaya başlayacak biladerim bropan. Böyle de güzellikleri var. Bunun dışında